Şimdi gelin bakalım, önemli bir şeyden bahsedeceğim. Not alıyorum serisinden devam ediyorum. Arkadaşlar ilk ve orta çağlarda Türk dünyası dediğimiz ünite, yani İslamiyet öncesi Türkler, ama AYT SOS 1, SOS 2'de de mutlaka soru getiriyor. O yüzden böyle bir çalışma yapmak istedim. Hemen not alın. Önemsediğimiz noktaları hatırlamış olun. Bakın hükümdarın yani Kağan'ın bazı görevleri vardı. Mesela savaşa, barışa karar veriyordu. Orduyu komuta ediyordu. Ama mesela Osmanlı boyutunda düşün. Osmanlı'da da padişahlar ordunun başında sefere katılıyor. Eğer padişah ordunun başında sefere katılmıyorsa Serdar-ı Ekrem ünvanıyla orduyu kim komuta ediyordu? Hemen not al. Ne diyorsun? Sadrazam diyorsun değil mi? Sadrazam ya da Vezir-i Azam eğer padişah ordunun başında sefere katılmıyorsa Serdar-ı Ekrem ünvanıyla orduyu yönetiyordu. Bunu not aldınız, önemli. Bunun dışında eski Türklerde yani İslamiyet öncesi Türklerde hükümdar elçi gönderiyor, elçi kabul ediyor, kurultayı topluyor. Kurultayın diğer ismi neydi? Toy ya da kengeş diyorduk. Peki not alalım. Diyelim ki Büyük Selçuklu Devleti'nde de meclis var. Doğru mu? Peki bu meclisin ismi neydi? Divanı Saltanat'tı. Hemen yazdım. Divanı Saltanat. Peki Osmanlı'da meclis yok mu? Var. Ona da ne diyorduk? Divanı Hümayun diyorduk. Divanı Hümayun diyorduk. Bunların karşılığını özellikle hatırlamanı istedim. Bunun dışında iç ve dış siyaseti düzenliyor. Hükümdarın görevleri bunlardı. Hemen hükümdarın ünvanlarına bakıyorum. Yani sen hükümdara Kaan ya da Hakan diye seslensen ya da Yabgu desen, Tanhu, Şanyu desen de dönüp sana bakar yani. Bu adamın ünvanları bunlar. Ama özellikle bu Yabgu ünvanı çok önemli çünkü devletin batı kanadı yöneticilerine Yabgu deniliyor. Hangi sistemde? İkili devlet teşkilatı sisteminde. Yani şöyle düşün. Devletin sınırları bak şurası olsun ama zamanla sınırlar genişlesin. Sınırlar genişleyince devleti yönetmek zorlaşmaz mı? Zorlaşır. Yönetimi kolaylaştırmak için devlet doğu batı şeklinde yönetilebilir. Biz buna ikili devlet teşkilatı sistemi diyoruz. Ben diyorum ki devletin asıl kanadını, merkezini yani doğu kanadını asıl hükümdar yönetiyor. Ama batı kanadını hanedan mensubu yani hükümdarın kardeşlerinden biri yönetiyor. Ve o batı kanadını yönetenlere biz ne diyoruz? Yabgu diyoruz. Buna dikkat. Örnek vermek gerekirse. Mesela 1. Göktürk Devleti'ni Bumin Kağan kurmuştu. Bumin Kağan yönetirken devletin batı kanadını İstemi Yabgu'ya bırakmıştı. Önemli bir örnek. Bunun dışında Asya Hunlarında Tanhu ve Şanyu ünvanı kullanılıyor. Yani sonsuzluk, genişlik anlamına gelen ünvanlar. İdikut, İlteber, Erkin ünvanları kullanıyor. Şimdi ÖSYM yazdım ve önemsediğim bir noktaya değiniyorum. Bakın. Uygurlarda hatırlarsanız Böğü Kağan döneminde Maniheizm inancı benimseniyordu. Ve Mani inancı Uygurlarda benimsendikten sonra hükümdarlar bazı ünvanlar kullanmaya başlamışlardı. Ay ve Kün ünvanı. O zaman daha önce ÖSYM'nin sormuş olduğu bu ünvanlara dikkat.
Ay ve Kün ünvanı Uygurlarda hangi inancın etkisiyle kullanılmaya başlanmış derse Maniheizm diyorsunuz, çok önemli. Hatta Maniheizm inancı Uygurlarda benimsendikten sonra artık Uygurlarda Stupa adı verilen tapınaklar da yapılmıştı. Hükümdarların sembollerine yani alametlerine geliyorum. Yani hükümdarı hükümdar yapan özellikler neler? Hükümdarın arkadaşlar tahtı vardır ve biz bu tahta eski Türklerde ne diyoruz? Örgin diyoruz. Hemen şuraya bir yazdım. Örgin neymiş? Örgin taht demekmiş. Bunun dışında nevbet yani davul hükümdarlık sembolü. Ota yani hükümdar çadırı. Kotuz ya da sorguç olarak karşınıza çıkar. Bu ne demek? Bu da hükümdarın başına takmış olduğu böyle önünde hayvan tüyü olan başlık. Buna ne deniyor? Kotuz deniyor. Tuğ sancak ya da bayrak anlamında kullanılıyor. Bir de yay hükümdarlık sembolü olarak kullanılıyor. Şimdi son hatırlatmam şu olacak. Buradan gelecek bir soruda ki ÖSYM bunu başka sınavda sormuştu. Aşağıdakilerden hangisi İslamiyet öncesi Türklerde kullanılan hükümdarlık ünvanları arasında yer almaz diye sormuştu. Öncüllere neyi koydu? Sence neyi koymuş olabilir? Bak, sultan. Şimdi İslamiyet öncesi Türklerde sultan ya da gazi ya da halife ya da hünkâr kelimeleri kullanılamaz. Bunlar Türklerin İslamiyet'i benimsemesinin ardından kullanılmıştır. Özellikle bunu da hatırlatmak istedim. İyi çalışmalar, kendinize iyi bakın.